Arkadaşlar küçük bir uyarı yapacağım. Arkadaşlar benim oyunumdaki karakterlerimi normal biliyordunuz, yani diğer videolarda da vardım. Ama karakterlerim şey böyle çıplak olmaya başladı. Evimin üst katında odalar bomboştu. Hani o yüzden e, yeni bir karakter ve aile yaptım. Lütfen bunun için kusura bakmayın. E, şimdi e, videoma geçiyorum. E, videoda e, neden ilk misafir falan var demeyin. Çünkü öyle yapmak istedim. Hep böyle bilmem karakterler uykuda uyansın da bir şey yapsın da yani sıkıcı olur diye düşündüğüm için misafirlerden başladım. Yani bunun için kusura bakmayın. Neyse videoya başlıyorum. üç, iki. Ay iyi ki geldin canım ya. Sağ ol tatlım. Şu kahvene de bakayım. Kahven çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Merhaba. Merhaba, benim adım Mert. Benim adım da Öykü. Ne kadar da isimleriniz benzemiyor. Siz hala emzik mi çiğniyorsunuz? Evet, çiğneyemez miyiz? Evet, sana mı soracağız? Hala bebeksiniz ya. <laughs> Neyse gel top oynayalım hadi. Neyse de oyun oynayalım. Ne oynayalım? Kafa kırmaca. Bu nasıl bir oyun? Şimdi göstereyim mesela bu top, tamam mı? Şurada ver bir. Bu da bir bu da bir insan, tamam diye düşünüyor. Oyunun ebesi başlıyor. Gözü kapalı birisinin kafasını böyle şöyle donk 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 diye vuruyor. Ben bu oyunu hiç beğenmedim. Evet, biz bu oyunu beğenmedik. Beğenmezseniz beğenmeyin. Ben ne yapayım be? Al oyuncağını da. Çok kötüsün. Ver topumu. Vermeyeceğim ya, ben oynayacağım. Ya ver. Bana bak pis o marmelesi sunatlı mısın nesindir? Ver kardeşimin topunu. <laughs> Daha bebeksiniz. Daha emzik çiğniyorsunuz. <laughs> Alın bebekler. Beğenmiyorsan git ananın kucağında otur. Az önce gelmek istemeyen kimdi acaba? Evet, biz her şeyi duyduk. Onu bunu boş verin. Git. Sen git asıl. Burası bizim evimiz. Bize ne yapacağımızı söyleyemezsin. Evet, söyleyemezsin. Tamam mı?
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Asıl sana ne oluyor? Ne yaptım asıl? Siz niye böyle olmaya başladın? Tövbe estağfurullah. Yürü git ablanın kucağına. Anne. <laughs> Anca gidersin. <laughs> Neyse biz oyunumuza devam edelim. Evet, devam edelim şöyle. Yakala. <laughs> Anne. Anne. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Bana sat, bana sataştılar anne. Aa, niye sataştılar? Anlat bakalım olayı. Ben kafa kırmaca diye bu oyunu anlattım. Sonra siz bebek misiniz, emzik mi çiğniyorsunuz falan filan dedim. Tabi kızarlar, tabi sataşırlar, haklılar. Yürü gidiyoruz. Ay canım kahveni bitirseydin. Yok canım, eve gidince dersini almadım. Oh, görüşürüz canım. Görüşürüz. Bak kahveyi bitir, bitireyim bari. Şöyle son, son. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Ben bunu eve gidip haddini bildireyim. Ay o neydi öyle? Ne şu bardağı götüreyim kendim için. Şöyle koydum. Oturayım ben içeyim bari. <laughs> Çok komikti. Bir şey diyeyim mi? Bizden başka kardeş olmamalı bence. Niyeymiş bakalım? Çünkü canım ay istiyor. <laughs> Ya çok komiksin. Çok çok. Ama ablamız yarın öbür gün evlenecek. O da doğru. <laughs> Neyse boş ver ya. Evet ya boş ver. Düşünsene ailede dört kişi, dört çocuk var. Düşünemiyorum ben de. <laughs> Ben sizin ne dediklerinizi duyabiliyorum. Aa, kimdi anneciğim? Korkmayın, ben sadece küçük bir çiçeğim. Anne! Korkmayın.
Merhaba. Diyeceğim mi sen nesin ya böyle ne biçim çiçek türüsün? Evet çok değişik. Ben pembe çiçeğim. Oo, çok havalı. Sizin hayal kurmanıza yardımcı olabilecek bir çiçeğim. Nasıl yani hayal kurmamıza yardım edebilecek çiçeksin? Şöyle, iki türlü hayalden bahsedelim. Bir hayal iyi, bir hayal kötü mesela. Öyle düşünün. Mesela bir hayal kurmanıza yardım edebilirim. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Mesela bu şu anda hayal, bu şu an sizin rüyanız. Ne? Evet, bu şu an bir rüya mesela. O zaman bizi uyandır. Evet, bizi uyandır. Eh, tamam o zaman. Üç, iki. Aa! Aa! Gerçekten rüyaymış. Evet kardeşim. Bekle. Yoksa ikimiz aynı rüya mı gördük yoksa? Olabilir mi sahiden? Çok korkunçtu. Evet kardeşim, bu çok korkunçtu. Ne canım, bitti. Evet ya, bitti. Şöyle. Yani burada dursun. Bu da burada dursun. Ay, üstümü giyineceğim. Ben de giyineyim. Şöyle. Bunu giyeceğim. Hı, gidelim. Hı, geldik. Hı. Şöyle gidelim. Günaydın uyan güzel, uyuyan prens. Anne, ikimiz de aynı rüyayı görmüşüz. Nasıl görmüşsünüz? Anneciğim, bunu söylemek istemezdik ama sahiden ikimiz de aynı rüyayı gördük. Olabilir çocuklar, siz ikizsiniz, ondan da olabilir. Anne, bir şey sorabilir miyim? Tabii kızım, sor. Ben mi daha büyüğüm yoksa Mert mi daha büyük? Niye ki? Ben büyüğüm, ben büyüğüm Öykücüğüm. Babam söyledi. Ben senden yirmi saniye önce daha doğdum. Hiç de bir kere. Asıl sen bana hava diyeceksin. Asıl ben senden yirmi saniye önce doğdum. Ben, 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 ben. Şşş, kavga etmeyin bakayım.
Aa, neyin kavgası bu çocuklar? Allah Allah. Bir dakika. Hı. Neyin kavgası bu bakayım? Hangimiz daha önce doğduk anne? Evet anne, hangimiz daha önce doğduk? Bunu akşam babanız gelince anlatacağız, olur mu? Tamam tamam. Tam bugün markete gideceğiz. Yeni şuralara koltuklar koyacağız. Yaşasın. <laughs> Şimdi kargocular gelir. Biz bahçeye çıkalım. Tamam. Ben seni kucağına oturayım. Ben seni kucağına soracağım. Telefondan çocuklar, hadi gidelim. Anne şakayla bakabilir miyim? Bak kızım, kızımıza karşı oturalım. Anne kedimiz için bir şey koymuşlar ama ben de oturabilir miyim buna? Kızım saçmalama, ama kedi için koymuşlar. Bahçe için. <laughs> Ağla. Ağla ağla bebek kardeş. <laughs> Çok küçük gün ama neyse. Ben de geldim anneciğim. Devam et bakalım işte, bırak adamları. Sağ olun. Yolculuğu mu isterseniz? Yok yok hanımefendi. Biz asla biz asla kimse yolculamaz. İyi tamam, siz bilirsiniz. Çocuklar bakın, akşam böyle oturacağız işte. Sen şuraya oturursun kızım, ablanın yanına. Şöyle kızımın kucağımdan. Kızım insene kucağımdan. Şöyle çocuklar insenize kucağımdan. Niye yapıştınız ya? Allah. Hı, hadi bakalım şimdi markete gidiyoruz. Şimdi bakayım kucağımdan. Hı. Dur da alalım. Şöyle paspasını oraya koy. Çık çık. Ay çocuklar <laughs> açın kapıyı. Hı. Gelin şöyle topun arkasına koyarız. Tamamdır. Gelin bak, gel bakalım Mert. Hı. Gidelim. Evet geldik bakalım. Şimdi çok uzaklaşmamak. Ay pardon. Çok uzaklaşmayacaksınız eğer dolaşmak isterseniz. Tamam anne. Marketten çıkmayız. Aferin benim küçük hanım. Şuraya bir tane alabilir miyim? Teşekkürler. <laughs> Yaşasın. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hadi burada oynayalım. Ay bıraksana, tövbe estağfurullah. Niye herkes beni tutuyor ya? Abicim bırak beni ha. Evet. Evde hiç patates yoktu. <laughs> Bir kilo patates alayım. Neyse almayayım da şöyle koyayım daha iyi. Tüm patatesi almam lazım çünkü evde hiç patates yok.
Kusura bakmayın. <laughs> Neyse biraz da marul alalım. Şunlardan alalım. Ananas bir tane yeter. Portakal. Aa, yetmiyor poşetim. Neyse portakal da alalım. Şöyle portakal. Hı. Havuç. Domates. Ondan sonra bakalım. Heh, meyve suları, sütler burada. Kutu meyve suyu. Evde süt var. Çilekli süt yok ama çikolatalı falan. Ve çilekli süt. Ve burada bakalım. Başka. Hı. Şu tavuğu sonra alırım ya. Bakalım. Ah, hıyar almadım. Hıyar da koyalım. Bir tane tavuk alalım. Ne olur ne olmaz. Sığmıyormuş poşetleri. Neyse bir şey bugün dışarıda yeriz. Yok dışarıda yemeyiz. Keşke bir tane daha poşet olsa ya. Çok az poşet veriyorlar. Hı. Çocuklar ne yaptınız? Hı. Bir tane burada durduk sadece. Tamam ben biraz daha bakınıp geliyorum. Şöyle bakalım başka başka. Ne tutuluyormuş. Neyse. Affedersiniz. Buyurun. Ya bu hiç kedi, hayvan ve benzeri birileri oturdu mu? Yok hanımefendi oturmadı. Ya biliyorum biraz <laughs> ayıp şey olacak ama eşyaları buna koyabilir miyim ya? Hiç poşet kalmadı. Tabii hanımefendi. Çok sağ olun. Çok utanç verici. Neyse şu tavukları da koyabiliriz artık. Ekmek yemiyoruz zaten. Bizim evde yemiyor ekmek. Sosis de alalım. Ha, et de alalım. Meyve suyu aldım mı ben ya? Of. Dur beyaz peynir, normal peynir alalım. Ve beyaz peynir alalım. Şöyle. Ya, sığmıyor mu hiçbir yere bu da ya? Of. Sığdı. Akşam hmm, tatlıyı. Tamam tatlı malzemelerini de aldım. O tamam, bu tamam. Hı. Ne kadar tuttum? Ee, hani bakayım şöyle. Hı. Bakıyorum bin T L tutmuş hanımefendi. Oha. Hanımefendi bir sürü şey aldınız tabii o kadar tutar. Neyse buyurun. Sağ olun, açayım şu kasayı. Hı. İyi günler. Ay, makarnayı unuttum. Ondan bir şey olur mu? Olmaz bir şey olmaz diye makarna yok. Neyse aldım şöyle makarnayı da. Çocuklar hadi gidiyoruz. Tamam anne. Tamam anne.
Yoruldum. Ay. Ay. Yoruldum. Oy. Çok şükür gelebildik. Bir siz içeri geçin, ben bunu izleyeyim. Tamam anne. Oldu. Şimdi bunları şuraya koydum. Rahatladım. Dolabı açalım. Neyse. Alt kasa sebzelikleri falan koyalım, meyve suları. Sütü niye dışarı koyulmuş? Neyse iyi bari, soğuk hala. Yeşillikleri hep alta koyacağım. Meyveleri buraya koyacağım. Çünkü neden olmasın yani.
Evet, buraya birazcık kamera arkası yaptık. Bu kısım için çok özür dilerim. Buraya birazcık kamera arkası yaptım. Diyelim, tamam mı arkadaşlar? Heh. Lütfen çok özür dilerim. Lütfen abonelikten çıkmayı ve like atmayı unutmayın. Devam ediyorum. Hı. Hı. Evet çocuklar, aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı? Yok anne, aç değiliz biz. Evet anne, aç değiliz. Bir an önce akşamı bekliyoruz. Evet anne, akşamı bekliyoruz. Akşam boş verin çocuklara. Aa. Neyse. Hmm. Şimdi ne yapalım sizlerle bakalım. Kayın kenara şöyle. Aferin. Ee, güzel mi yine? Ben alışamadım. Evet anne, biz taşınmak istiyoruz. Ne taşınması çocuklar? Anne biz arkadaşlarımızı özledik. Evet anne. Burada da arkadaşlarınız olacak. Aa. Kanka sen niye bu okul formasını giydin? Niye bu değil mi okul forması? Hayır, bu okul herkes serbest giyiniyor. Ne? Yeni mi öğrendin? Evet. <laughs> Ay, hiç güleceğim yok. <laughs> Neyse. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bilmem ne yapıyoruz. Ben sevgilime takılacağım. İlk kucağımdan yok. Hı. Ben de o zaman takılırım. Ne var ya? <coughs> Aa. Ya boş ver şey yapacağım ha. Evet, boş ver. Bugün ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Ee, yeni evimiz güzel mi? Güzel güzel de. De ne? İkizler çok kavga ediyor ya. Ne diyorlar mesela hep? Bilmem, mesela ona taklit ediyorum. Mesela ben senden daha büyüğüm. Hayır, ben senden daha büyüğüm. Öyle mi yapıyorlar sadece? Evet, benim başımın etini yiyorlar. Bazen diyorum keşke evden taşınsam diyorum, bir sevgilimle aynı eve geçsem diyorum. Ya. <laughs> Cidden evlenmek istiyorum. Annemlere söyledim bu konuyu. O ne dedi? Diyorlar ki işte sen okulda ne yapıyorsun? Çal dersin yok mu? Ya sen deseydin burası çok sıkıcı okul değil deseydin. Ay, deseydin yani. Diyorum anlamıyorlar ki. Kaçırırım seni. Ne?
Ya hocam şaka da yapılmıyor. İyi bari. <laughs> Ee, ee, daha sizinki nasıl? <laughs> Aklıma hiçbir şey diyesim gelmiyor. Benim de. Bu okulda bir tane katil var diyorlar. Ben de duymuştum. Hatta bir kere bir kız yakarak şey yapmıştı. Onu sevmediği için. Olabilir. Evet, olabilir.